Muhterem Müslümanlar, her doğan gün batacak, her can ölümü tadacaktır. Yaratılan her şey nihai sonla karşılaşacaktır. Denizler kaynayacak, dağlar yerinden oynayacak, yıldızlar dökülecektir. Kabirlerde olanlar dışarı çıkartılacak ve her insan dünyada neleri yaptığını, neleri de yapmadığını anlayacaktır. Kıymetli müminler, İnsan vardır, niçin yaratıldığını, nereden geldiğini ve nereye gittiğini düşünmez. Kendini unutur, Rabbini unutur, ölümü unutur, hesabı unutur, cennet ve cehennemi unutur. Kötülüğün gölgesinde dolaşır, kalp kırar, gönül incitir. Kabil olur cana kıyar. Karun olur zenginliğiyle şımarır. Nemrut olur mülküyle övünür. Ebu Cehil olur, hak ve hakikati göremez. İnsan da vardır, dünyayı ahiretin tarlası bilir, hem dünyası hem de ahireti için çalışır. Ahmet Yesevi olur, Hacı Bayram-ı Veli olur, Hacı Bektaş-ı Veli olur, Mevlana olur, Yunus Emre olur, sözleriyle yürekleri fetheder. Ey aziz insan! Sen alemin özüsün, kainatın göz bebeğisin. Halık-ı Zülcelal'in gözdesisin. Dünyayı ve içindekileri yaratıp senin hizmetine sunan Allah Teala'dır. Yaratılışını en güzel şekilde yapan O'dur. İyiyi kötüden ayırt edebilecek izan ve şuuru sana veren O'dur. Huzur ve mutluluğun yollarını sana gösteren, kitaplar gönderen, peygamberleri senin için rehber kılan O'dur. Tüm bunlara rağmen ey insan, kerim olan Yüce Rabbine karşı seni yanıltıp aldatan nedir? Seni Allah'a kul olmaktan alıkoyan nedir? Emrettiklerini yapmaya, yasaklarından kaçınmaya engel olan nedir? Değerli Müslümanlar, bugün maalesef birçok zıtlığı daha fazla bir arada yaşamaktayız. Bir yanda kendisi, ailesi, milleti ve tüm insanlık için dünyayı cennet kılmaya uğraşanlar varken, diğer yanda mazlum ve masumlara zulmederek yeryüzünü cehenneme çevirmek isteyenler var. Bir yanda karıncayı dahi incitmeyen nezaket ve zarafet sahibi insanlar varken, öte yanda kibir ve gururla yürüdüğü yolları, geçtiği diyarları yakıp yıkanlar var. Bir yanda iyilik ve merhametin hayat bulması için çabalayanlar varken, diğer yanda yaptıkları kötülüklerle insanlığı zifiri karanlığa mahkum bırakmak isteyenler var. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadisi şeriflerinde bu ikilemi şöyle ifade etmektedir. Mümin aziz ve cömerttir, facir ise saygısız ve cimridir.
Muhterem müminler, her şey akar, su, tarih, yıldız, insan ve fikir. Oluklar çift, birinden nur akar, birinden kir. Evet, hem nurun hem de kirin aynı anda aktığı bu dünyada biz müminlere düşen, bulunduğumuz her yeri imanımızla güven yurduna, ibadetlerimizle huzur ve mutluluk diyarına, güzel ahlakımızla ülfet ve muhabbet ortamına dönüştürmektir. Kötülüğe ve haksızlığa geçit vermemek, sevgiyi ve muhabbeti hayatımızın her alanına hakim kılmaktır. Hutbemizi Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin şu hadisi şerifleriyle bitirmek istiyorum. Öyle insanlar vardır ki adeta hayrın anahtarları şerrin kilitleri gibidir. Öyleleri de vardır ki şerrin anahtarları hayrın kilitleri gibidir. Ne mutlu Yüce Allah'ın hayrın anahtarlarını kendilerine verdiği kimselere.